Lütfen bir şey söyle. Hiçbir şey demeden nereye gittin sen? Lütfen söyle.
Dünya anlayışlı insanlardan yoksun değil Cevat.
Söyler misin bana neredesin? Annem senin hakkında çok endişelendi.
O evden ayrılmam en doğru karardı Cevat. Sen, Minahil, teyze, hepiniz bir ailesiniz ve o ailede benim ve çocuklarım için bir yer yok. Ben bunu her zaman biliyordum zaten. Saat on iki. Çocuğumu nereye götürmeliyim? Kaşif.
Onu sonsuza dek alabilirsin. Bu şekilde birkaç gün sonra zahmet etmek ve burayı aramaya devam etmek zorunda kalmayacaksın. Bugün Şakil eve geldiğinde onunla konuşacağım.
Ama Razia... Alo?